Kpl Grup Yakamoz Elektronik'ten merhaba arkadaşlar. W205 C serisi 2014 ve 2021 model arası araçlara iç ambiyans aydınlatması. Aracınızda eğer ki hiç ambiyans yoksa ya da 3 renkse ambiyansınız, bu set 64 renge yükseltmeniz için yardımcı olacak. Bu setin içerisinde 4 kapınız için olan trimleri, ön tarafta iDrive'ın üstünde bulunan, teybin etrafında bulunan büyük ambiyans aydınlatması ve ana modülü 3 adet de kapı modülü bulunmaktadır. Her modül bağlandığında otomatik olarak çalışmaktadır. Soketleri kapıdaki yerlere birebir uyumludur. Herhangi bir kablo kesmenize ya da bir işlem yapmanıza gerek kalmaz. Bu ürünün size avantajı aracınızda daha fazla renk olur. Ayrıyetten de 64 renk daha fazla model bağlayabileceğiniz için tavan hoparlörünüz, okuma ışığınız, ekstra şeyleri bağlayabilirsiniz. Ürünün üzerlerine ekstra olaraktan kapakları ya da herhangi 64 renk olan diğer videomuzda bulunan bütün parçaları kullanabilirsiniz. iDrive'ınızda gene 3 renk olarak gözükecek. 3 rengi her değiştirdiğinizde 64 renk olaraktan değişmektedir. Örneğin aracınızda hiç ambiyans yok. Onun için de yine bu ürünü bağlayabilirsiniz ve diğer modellerimizde bulunan universal modelleri bağlayabilirsiniz. O zaman kontrolü nereden yapılacak? Telefon üzerinden, dokunmatik tuş üzerinden ya da kendi kumanda üzerinden yapabilirsiniz. Yine aracınızda bu sistemi de kullanabilirsiniz. İyi günler dileriz.